Bunların hepsini iade ediyorum. Alçaklık, işbirlikçilik, şu, bu, bunların hepsini e, iade ediyorum. E, şuradan da bir tane partiden partiye atlayan bir vekil var. Onu da kale almıyorum. Yani ne, ne olduğu, ne dediği çok fazla bizim açımızdan e, bir önemi yok. Ya şimdi benim abim Harbiye'deyken ben asker olmayı isterdim. Şimdi şöyle geriye doğru bakıyorum, diyorum ki iyi ki asker olmamışım. Burada pek çok kurmay subay var ve iktidar bütün bu politik problemleri, iç politikaya ait, bölgesel sorunlara ait her şeyi askere havale etmiş durumda. Ülkenin en kadim sorunu Kürt meselesi. Olduğu gibi askere havale etmiş, operasyon yap, şunu yap, bunu yap. E peki en azından iki bin on iki yılından beri iktidarın Emevi Camii'nde namaz kılalım hevesiyle başlayan Suriye politikası yine askere havale edilmiş. Ya bunlara yazık. Vallahi billahi yazık. İyi ki de asker olmamışım ha. Şimdi şöyle düşünebiliyor musun? Bir iktidar ve ortağı bütün yeteneksizliklerini ve basiretsizliklerini askerin savaş yeteneği üzerinden izah edecek. Olacak iş değil ya. Sormazlar mı insana ya siz ne yapıyorsunuz? Kravatlılar ve kravatsızlar siz ne yapıyorsunuz? Asker savaşır. Elinde silah var. Onun sorun çözme yöntemi belli. E peki siz ne yapıyorsunuz? Şimdi mesela, mesela iki bin on ikide biz gideceğiz Emevi Camii'nde namaz kılacağız. Öyle mi? Suriye'yi, Suriye iktidarını düşüreceğiz. Müslüman kardeşlerle hemhal olduk. Sisi darbesine karşıyız. Alçak Sisi. Öyle mi? Ee, Mursi doğru adamdı. Bu siyaseti kim ördü ya? Şimdi askere ihale ediyorsunuz bunu. Bu yeteneksizlik sizin yeteneksizliğiniz değil mi? Niye hiç aynaya bakıp da demiyorsunuz ki ya bizim bu Orta Doğu'da bilmem Osmanlı'ya dönme politikalarımız hatalıymış. Bak orada insanlar ölüyor. Askerler ölüyor. Aynı zamanda Kürtlerin çocukları ölüyor. Bunun müsebbibi kimdir ya? Kimdir bunun müsebbibi? Biri çıkıp da bizim bu politikalarımızda hata varmış deme mertliğini niye göstermez bu memlekette? Şimdi az önce bir vekil dedi ki, bak şuraya da not etmişim. Diyor ki ya yüz yıl önce oralar bizimdi. Ha işte mesele bu. Bak mesele bu. Sen yüz yıl önce orası benimdi dersen sana biri der ki iki yüz yıl önce kimindi? altı yüz yıl önce kimindi? Der mi? Der. Bunun sonucunda neyle karşılaşırsın? Bak Hindistan, Pakistan, Afganistan, Pakistan meselesi çok ibretlik meseledir. O zaman dedik ki bu memleketi Pakistan'a çevirirsiniz. Burası bir cihatçı otobanına döner kardeşim dedik. Bak şimdi cihatçı otobanına döndü. Ya böyle bir şey var mı? Öfkenizi H D P üzerinden yaptıracağınız bütün işleri de asker üzerinden ihale ediyorsunuz. Böyle bir siyaset olmaz. Bırakın bu işleri, çekilin çiftliğinize, evinize, memleketinize ne yapıyorsanız onu yapın. Sizin yeteneğiniz nerededir ya? Politikanın yeteneği nerede? Politikanın sorun çözme gücü, etkisi nerede? Sorunları yarat, yarat, yarat. Askeredeki git savaş. Gece git, gündüz git, git savaş. Böyle bir şey var mı? Bak ben bu meselede epey mektep medreseden geçmiş bir insanım. Sizin gerçekten, gerçekten örneğiniz yok dünyada. Bu siyaset tarzının örneği yok. Sorunların hepsi kendi dışında, sorun çöz, çözme makamı asker, bütün iyi şeyler de kendinize ait. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Bak şimdi oturalım ve konuşalım. Sağ salim konuşalım. Bunu böyle küfrederek bilmem ne yaparak, ben, ben kimseye küfretmiyorum biliyorsunuz. Bunu akli bir biçimde oturup konuşmak gerekiyor. Yani şimdi bakın e, bu askere ilişkin sizin e, tarzınızı Bak, önceki dönemde askeri vesayet vardı. Müsaade et, müsaade et. Önceki dönemde askeri vesayet vardı. Diyordunuz ki asker her şeyi belirliyor. Asker şöyle, asker böyle. Şimdi siz asker ve güya askeri vesayeti ortadan kaldırdınız. Yaptığınız şeyin ondan bir farkı yok ki. Bu nasıl olacak yani? Bu nasıl olacak? Bakın kıymetli arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı altmış milyon insanın hayatına mal oldu. Kurmay subaylar daha iyi bilirler benden. altmış milyon insanın hayatına mal olan savaş sonuçta bitti. Böyle bir dış politika ve böyle bir savunma politikasının sürdürülebilirliği yoktur. Açık söylüyorum. Buradan da sizin yine yaftalayacağınız konuya geleyim. Ya bu memlekette bizim yapmamız gereken temel mesele kendi iç huzurumuzu sağlamaktır. Bu mesele de namlunun zaviyesinden bakarak olmaz. Bu aynı zamanda bir demokratik ve siyasi anlaşma ve çözüm meselesidir. Buradan bakıldığında şimdi deniyor ki ya siz bu memleket çevredeki hiç kimseye bir şey demiyorsunuz. Bak ben diyorum ha, ben diyorum Yunanistan'ın da, Ermenistan'ın da, oranın da buranın da hepsinin milliyetçileri bölge barışı açısından sorundur diyorum. Hadi bir dakika daha söyleyeyim size. Amerika, Rusya bu bölgeden çekilmelidir. Bu bölge Orta Doğu, Kürtlerin, Arapların, Türkler başta olmak üzere bütün halkların ortak iradesiyle yeniden düzenlenmelidir. Bak bunları söylüyorum. Bunları parti politikası olarak söylüyorum aynı zamanda. Lanet olsun bütün emperyalistlere. Bunu da, bunu da bir kenara not edin etmek istiyorsanız. Ancak günün sonunda, günün sonunda böyle bir e, yapması gereken, siyasetin temel olarak çözmesi gereken sorunları bir tür kendi dışına ihale ederek, askere ihale ederek bu işin içerisinden çıkma kolaycılığını kimse yemez, kusura bakmayın. Kimse yemez. Bizim burada yapmamız gereken şey şudur. Amerika geliyor mu? Kaç bin mil öteden geliyor. Niye geliyor? Sen onunla düşman olduğun için geliyor. Sen kendi vatandaşlarının akrabalarıyla barış siyasetini örmek zorundasın. Kobani senin düşmanın değil. Bak ben adım kadar eminim. Üç gün içerisinde oradaki bütün mesele çözülebilir. Daha önce çözülüyordu. Hatırlayın. Hatırlayın. P Y D Başkanı kırmızı halıyla karşılandığı dönemde hatırlayın. Ancak değerli arkadaşlar, ya şurada bir tuhaflık yok mu sizce? Yani bir dönemde bu memleketin hayrına olan şey çözüm süreciydi. Öyle miydi? Bence öyleydi. Şimdi savaş meselesi. Siz bu hakkı nereden alıyorsunuz ya? Siz bu hakkı nereden alıyorsunuz? Ve nasıl böyle sizin çizdiğiniz her çizgi bu memleket açısından vatanseverliğin, Türk halkı olmanın, bilmem ne olmanın kriteridir? Eğer öyleyse çözüm süreci mi doğruydu, savaş siyaseti mi doğru? Hangisi doğru? Bak bunlardan çıkamazsınız. Bunlar çelişkili meseleler. Değerli arkadaşlar. O sebeple bizim çok açıkça söylediğimiz mevzu şudur. Söylediğimiz şey şudur. Benim nerede durduğumu herkes biliyor. Burada duruyor.
İsmail Bey, tamamlamamız lazım.
Burada, burada yapılması gereken ve ve bir siyasi perspektif olarak yapılması gereken şey bölgede Türkiye'nin bir barış merkezi olmasıdır.
Karşılıklı diyaloğa girmeyelim.
Kürtlerle kavgayı bitirmesidir. ÖSO, H T Ş ve başka İdlib merkez olmak üzere buradaki yapılarla arasına, yani terörle arasına mesafe koymasıdır.
Ben istihbarat bilgilerine sahip değilim. Ama otuz senedir bu hayatın içerisindeyim ve biliyorum. Bakın burada bir doğru dürüst araştırma yapılsa İstanbul terör eyleminin de arkasından bu cihadist örgütlerin çıkacağını göreceksiniz. Bunu ben hiç kimseyi savunmak ve hiç kimseyi aklamak için söylemiyorum. Açık söyleyeyim. Ama göreceksiniz arkadaşlar. Orada izi olan, parmağı olan, ÖSO ile ilişkisi olan, şunu olan, bunu olan. Şimdi bunu yanıtsız bırakacaksınız. Ben bunu biliyorum. Ama günü geldiğinde bu işlerin arkasında ne olduğu ortaya çıkacak. Aynı Ceylanpınar'da ne olduğu ortaya çıktığı gibi siz size ilişkin her türlü eleştiriyi bir tür devlete ve halka eleştiri olarak biz onları eleştiriyoruz, biz sizi eleştiriyoruz. Sizin siyasetinizi eleştiriyoruz. Çözüm sürecinde bitiren, Ceylanpınar'ı yanıtsız bırakan, Türkiye'de Türkiye'nin en büyük katliamları yapılmışken oyumuz artıyor, siyasetini eleştiriyoruz. O sebeple, elbette yanına bakıyorum, ben bir tarafım çünkü ya. O sebeple, o sebeple yapılması gereken temel mesele şudur. Yapılması gereken şey bu konuda halkı bölmek, parçalamak değil. Böyle bir yaklaşım değil. Aşağıdaki terör yapılarıyla iltisak içerisinde olmak değil, bu memleketin geleceği için ortaklaşa çaba sarf etmektir.
Neden Kobani bugün hem Türkiye'nin hem de dünyanın gündeminde? Hem Kobani bu kadar gündem yapan hakikat nedir? Hem de Kobani bu kadar hedef haline getiren gerçeklikler nedir? Biraz bundan aslında konuşmak istiyorum. Evet, Kobani aslında IŞİD'e karşı verdiği mücadeleden kaynaklı bu kadar bugün gündemde. iki Aralık iki bin on dört tarihinde insanlığa karşı suç işleyen IŞİD barbarları Kobani'ye saldırdı. IŞİD Kobani'ye saldırmadan önce aslında çok hızlı bir şekilde girdi, bütün kentleri yakıp yıkıyordu. Kendi inancında olmayan, kendi kimliğinde olmayan bütün farklılıkları kurşuna diziyordu. Yine özellikle başta Ezidi kadınları olmak üzere yüzlerce kadını kaçırdı, hatta binlerce kadını kaçırdı. Esir pazarlarında meta olarak pazarladı, insanları katletti, kafesler içerisinde insanları sergiledi. Şimdi bu barbarlığa karşı Kobani halkı yüz otuz üç gün büyük bir destansı direniş gösterdi. Ko- Kobani'de IŞİD barbarlığının yenilebileceğini dünyaya gösterdi. Ve bunun sonucunda dünya halkları barbarlığa karşı insanlıktan yana tavır aldılar. Kobani direnişini sahiplendiler. Evet, Kobani direnişi IŞİD'in planlarını bozdu. O dönem Kobani düştü, düşecek diyenlerin Kobani'ye karşı hırsı, öfkesi de bitmeden bugüne kadar geldi. Bakın, Kuzey Doğu Suriye'de halklar birlikte yeni bir yaşam modeli kuruyorlar. Türk, Kürt, Arap, Ezidi, Sünni, Alevi yan yana durarak Orta Doğu'da bir dönüşüm yaşatıyorlar. Demokratik, özgürlükçü bir dönüşüm yaratıyorlar. Halklar kimlikleriyle yan yana birlikte özgür olmak için direniyorlar, mücadele ediyorlar. Bu güne kadar Orta Doğu'da biz biliyoruz ki bütün kimlikler, farklılıklar çatışma zemini haline getirildi. Bunun üzerinden emperyalist güçler Orta Doğu'ya müdahale etti, karşı karşıya getirdi. Halklar birbirine boğazladı. Milyonlarca insan katledildi. Ekonomik kaynaklarına el konuldu. İlk defa Orta Doğu'da halklar bütün bu planları boşa çıkardı. Farklılıklarıyla birlikte yan yana özgür, eşit, demokratik bir hayat kurmak istiyor. Bunun mücadelesini veriyor. Şimdi halkların bu demokratik mücadelesi tehditmiş gibi anlatılmaya çalışılıyor. Sınırımızın hemen dibinde kümülenen IŞİD, ÖSO, S M O, H T Ş, yani ismini sayamayacağım envai çeşit çete, örgüt sanki tehdit değilmiş ama Kuzey Suriye halklarının bu demokratik modeli tehditmiş gibi topluma anlatılıyor. Aslında Türkiye toplumuna yalan söyleniyor. Çünkü Kuzey Suriye'deki halklar hiçbir zaman Türkiye için bir B K sorunu olmadı, bir tehdit olmadı. Oradan buraya tek bir çakıl taşı atılmadı. Hatta IŞİD Süleyman Şah Türbesi'ne saldırdığında oradaki halklar ve Kürtler yine sizlerle birlikte Süleyman Şah Türbesi'ni güvenli bir bölgeye taşıdı. Şimdi Suriye Savaşı iki bin on birde başladığında en çok ne söyleniyordu Türkiye'de? İktidar ne söylüyordu? Diyordu ki Esad zalimdir, halkına zulmediyor, işte bu zulüm karşısında direnmek meşrudur. Biz de bu meşru mücadelenin, direnişin yanında saf alıyoruz. E peki Esad kendi halkına zulmederken Kürtlere gül mü verdi? O rejimde Kürtler vatandaş olarak bile görülmedi. Kimlikleri hala yok. Peki bütün o halkların mücadelesi, direnişi haklı, meşru da Kürtlerinki niye meşru değil? Kürtler niye hak hukuk talep edince bu sorun olarak algılanıyor? Suriye'de Kürtler de yani burada olduğu gibi asli bir unsur olarak görülmek istenmiyor. Kürtler hak hukuk sahibi olsun istenmiyor. Bir statüsü olsun istemiyor. Aslında temel mesele, sorun da bu. Böyle olmasaydı Afrin'de de benzer şeyi biz gördük. Afrin operasyonundan sonra ilk yapılan şey ne oldu? Demografya değiştirildi. Kürtler oradan göç ettirildi. Okullarda okutulan Kürtçe dil yasaklandı, ortadan kaldırıldı. Yine envai çeşit bu çete örgütler Kürtlere karşı, insanlara karşı suçlar işledi. İnsanları kaçırdılar, taciz ettiler, tecavüz ettiler, mallarına el koydular. Ağaçlarını kökünden söküp zeytinlerini pazarlarda sattılar. Buna karşı hiçbir şey söylenmedi. Şimdi yine sınır dışı operasyon anlatılıyor. Yani böyle sıcak koltuklarda oturmuşsunuz gerçekten. Bazı sizi dinlerken insan şaşırıyor. Yani böyle rahat, içinde güvenlik içerisinde oturuyorsunuz. Böyle bir savaş kırılganlığı yapıyorsunuz, asıyorsunuz, kesiyorsunuz. Ama hiçbiriniz de o savaşa gitmeyeceksiniz. Hiçbiriniz de o sokaklara gitmeyeceksiniz. Rahat, konforlu, güvenlikli yerlerde kendinizi koruma altına alacaksınız. Ama şimdi bu operasyonla bak biz defalarca söyledik. Sorun çözülmez. Çözülseydi yani yarım asırdır, bir asırdır neredeyse onlarca operasyon düzenlendi. Sonuç aldık mı? Sorucu çözdük mü? Hayır. Şimdi az önce bir A K P'li milletvekili dedi ki Kürt sorunu diye Kürt sorunu diye bir sorun yoktur dedi. Ya siz kendinizi de inkar ediyorsunuz, tarihinizi de inkar ediyorsunuz. Biz yüz yıl önceden söz etmiyoruz. Siz değil miydiniz Diyarbakır'a gidip baldıran zehri içeceğim diyen? Siz değil miydiniz bu sorun benim meselemdir, ben çözeceğim diyen? Biz iki bin on üçte bunu de deneyimlemedik mi? Kürt sorunun demokratik müzakere süreciyle çözüleceğini söylemediniz mi?
Değerli arkadaşlar, karşılıklı konuşmayalım, tamamlayamayız yoksa.
Bakın o süreç doğruydu.
Herkes sırası gelince fikrini söylesin.
O, sü o süreç biz o zaman da haklı olduğunu, doğru olduğunu, hatta A K P kendi tarihini yaptı. Tek düzgün iş olduğunu söyledik, hala da söylüyoruz. Şimdi kendinizi inkar eden, bu sorunu yokmuş gibi yaklaşan sizsiniz. Evet, Kürt sorunu her zaman iktidarların kendi ömrünü uzatmak için kullandığı bir araç oldu. bir Kasım'da da yedi, yedi Haziran bir Kasım arasındaki süreçte de aynı oldu. Ama biz bu dönem aynı şeylerin yapılmasına müsaade etmeyeceğiz. Halklarımıza onun için gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. Gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. Siz gerçekler karanlıkta kalsın istiyorsunuz. Siz herkes sussun. Sizin söylediğiniz mutlak doğruymuş gibi algılansın istiyorsunuz. Onun için bu kadar saldırıyorsunuz. Evet, Cumhuriyet tarihi boyunca Kürtlerin adalet, eşitlik, eşit yurttaşlık talebi hep güvenlik sorunu olarak algılandı. Ya beka sorunu olarak algılandı ya da inkar edildi.
Bir sus, bir sus.
Bu denklemin dışına çıkan bir akıl açığa çıkmadı.
Bir sus ya. Bir sus ya.
Bu aklın dışına çıkan bir Çözüm önerisi getirilmedi. Oysa Kürt sorunu toplumsal bir sorundur. Bu sorunu diyalogla, müzakereyle ancak çözülebilir. Biz bunda ısrar ediyoruz.
İsmail Bey, sıra gelince ifade edelim görüşlerimizi.
Bakın siz Esad için ne diyordunuz?
Karşılıklı konuşarak bitiremeyiz. Rica ederim.
Diyordunuz halkını katleden bir katildir. Şimdi diyorsunuz hayır sil baştan yapacağız. Yine Mısır'da Sisi için diktatör dediniz. Şimdi diyorsunuz ki hayır olmaz, o zaman öyleydi. Şimdi koşullar değişti, şartlar değişti. Biz el sıkışacağız diyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri için dediniz ki on beş Temmuz'un arkasındadır, Türkiye'deki teröristleri destekliyor, ülkemize karşıdır dediniz. Sonra sarayda ağırladınız. Yine İsrail için terör devleti dediniz. Daha geçenlerde elçilik atadınız. Biz ülkenin içinde de dışında da sorunların zaten savaşla, sorunların çatışmayla, operasyonla çözüleceğine inanmıyoruz. Parti olarak da bu meselenin de, demokratik yollarla, diplomasiyle çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. Bakan sabah e, Bakan Bey konuşmasında şunu söyledi: bin yıllık kardeşliğimizi helal getirmeyeceğiz. Peki bin yıllık kardeşliğinizi gereğini yapın o zaman. Niye bütün bu güçlerle bir barış zemini, diyalog zemini, müzakere zemini yakalanıyor da niye Kürtler için yok? Niye Kürtler için operasyon? Niye Kürtler için sadece çatışma? Neden Kürtler için sadece gözaltı, tutuklama ve operasyon? Bakın, bakın siz, siz gerçekliğin üstünü örtmek istiyorsunuz. Siz hakikati örtmek istiyorsunuz. Kürt meselesinin, Kürt sorununun bu ülkede var olduğunu, bir gün artık dört ülkede olduğunu, uluslararasılaştığını da sizler de çok iyi biliyorsunuz, biz de çok iyi biliyoruz. Bunun yolu, yöntemi nedir? Müzakeredir, Kürtlerin demokratik haklarını vermektir, tanımaktır ve bu mesele siyasetin, siyasetçilerin ortak zeminlerde, doğru yerlerde tartışmasıdır ve konuşmasıdır.
Değerli arkadaşlar, bir tamamlasın konuşması.
Bakın biz bunu söylediğimiz için siz bize sürekli hain diyorsunuz, terörist diyorsunuz, bizi linç ediyorsunuz. Edebilirsiniz, sonsuza kadar edebilirsiniz. Ama biz hakikati söylemeye devam edeceğiz. Bakın biz bu hakikati söylediğimiz için işte bütün baskıya, gözaltıya, operasyona rağmen milyonlarca insan H D P'nin arkasında duruyor. H D P'yi terk etmiyor. H D P'nin mücadelesini mücadelesi gibi savunuyor. Şimdi bugün H D P'ye, halkımıza işte şunu bunu hesap vereceksiniz diyenlere soruyorum. H D P, halklarımız H D P'yi Türkiye'nin üçüncü partisi yaptı. Sizi ne yaptı? Bu seçimde sizi baraj altında bırakacak. Bu savaş siyasetinden kaynaklı sizi baraj altında bırakacak. O açıdan biz hakikatin sesini, gerçekleri söylemeye devam edeceğiz.
Son on saniyeniz.
Kürt sorununun çözümün tek bir yolu var. Diyalogtur, müzakeredir. Türkiye halkları bunu bir kere yaşadı. Barışın ne kadar rahatlatıcı, nefes aldırıcı bir şey olduğunu deneyimledi.
Teşekkür ediyorum.
O açıdan da biz bir kez daha bu savaş politikalarını halkların yararına, Türkiye halkının yararına olmadığını söylemeye devam edeceğiz.
Kimyasal silahlar meselesi niteliğiyle ilgilenmiyorum. Başka bir şeyle ilgileniyorum. T S K kimyasal silah kullandı mı diye insanlar bir soru sorduğu için insanlar gözaltına alınıyor ve tutuklanıyor. Dolayısıyla her konuda olduğu gibi askeri konularda da konuşamıyoruz. Bırakın konuşmayı, soru bile soramıyoruz. Vatandaşlar, siyasiler, bilim insanları soru bile soramıyorsa orada düşünce ve ifade özgürlüğü yoktur. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yerleşik kararlarında düşünce ve ifade özgürlüğü yaşam hakkından sonraki en temel hak olarak nitelendirilir. Çünkü eğer bir ülkede düşünce ifade özgürlüğü yoksa o ülkede örgütlenme özgürlüğü yoktur. Aslında siyaset yapma hakkı yoktur. Dernek kurma özgürlüğü yoktur. Örgütlenme özgürlüğü yoktur. Toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı yoktur. Din ve vicdan özgürlüğü yoktur der Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi.
Şimdi deniliyor ki ordumuza iftira atılıyor böyle sorular sorularak. Yani askeri konularda sadece bizim ülkemizde değil, dünyanın başka ülkelerinde de bazı sorular sorulduğunda rahatsız olabilir o ülkeyi yönetenler. Ama sonuçta bu sorular sayesinde dünyadaki pek çok karanlık ilişki aydınlatılabilmiştir. Örnekse Amerikan vatandaşları, Amerika'nın yazarları, çizerleri, gazetecileri Watergate skandalıyla askeriyenin, ordunun karanlık ilişkilerini ortaya çıkarabilmiştir. Dolayısıyla soru sormak tek başına bir ülkenin ordusuna, silahlı güçlerine, devletine hakaret, suç atfetmek anlamına gelmez. Sadece suç olarak nitelendirilen fiiller var mı yok mu bunu sormak ve bunun aydınlatılması anlamına gelir. Bakın biz E, parti olarak, grup olarak bu konuda çokça sorular sorduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na soru önergesi verdik. Ve bu konuda uluslararası örgütlerin geçmiş yıllarda da T S K'nın kimyasal silah kullanmış olabileceğine dair iddialar var. Ve bu iddiaların iddia olarak kalması, e, gerçek temeli olmadığının ortaya çıkarılmasının bir yolu var. O da araştırma yapılmasına izin vermek. Ama bırakın bu araştırma yapılmasına izin vermeyi, bizim ülkemizde kimyasal silah kullanıldı mı diye soru soranlar gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. En saygın bilim insanı bile olsanız, bütün dünyanın saygı duyduğu bir bilim insanı bile olsanız sadece bu soruyu sorduğunuz için gözaltına alınabiliyorsunuz. Sayın Bakan, Ali Hasan El-Mecid'i biliyor musunuz bilmiyorum. bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında Irak Milli Savunma Bakanı'ydı. bin dokuz yüz doksan doksan bir arasında Irak'ın işgal ettiği Kuveyt'in yönetimini üstlenmişti. Ali Hasan El-Mecid aynı zamanda Saddam Hüseyin'in kuzeni, kuzeniydi. Ama Kürtler onu başka bir isimle anıyordu. Kimyasal Ali diyorlardı Ali Hasan El-Mecid'e. bin dokuz yüz seksen sekiz yılındaki Halepçe katliamı sırasında kullanılması yasak olan kimyasal silahların kullanılması emrini veren Ali Hasan El-Mecid'e işte Kürtler bu nedenle kısaca Kimyasal Ali diyordu. Sayın Bakan, siz de Milli Savunma Bakanısınız. Sizin bakanlığınız döneminde de aynı bölgede, Irak'ın kuzeyinde, Kürdistan Federe Bölgesi'nde kimyasal silah kullanıldığı yönünde ciddi iddialar var, yayınlanmış görüntüler var. Yayınlanan bu görüntüler gerçekten bu konunun araştırılması gerektiğini ortaya çıkarıyor. Bence bu iddiaların araştırılması ve gerçeğin ortaya çıkarılması için sorumluluk üstlenmelisiniz. Emin olun bu iddialara yalan demekle, P K K propagandası demekle yalnızca gerçeğin ortaya çıkarılmasını bir süre engellemiş olursunuz, o kadar. Ve yine emin olun Halepçe katliamını yapanlar da bu iddiaları yalanlıyorlar. Bunlar bölücülerin, teröristlerin, vatan hainlerinin propagandası diyorlardı. Ama ne oldu?
Süreniz bitmiştir.
Bitiriyorum, son cümlem, son cümlem.
Son cümle lütfen.
O kimyasal silahlar Irak hükümetinin çökmesine, devlet başkanı ve Milli Savunma Bakanı yargılanmasına kimyasal silah kullandıkları için idam edilmelerine yol açtı. İyi ki Allah'a şükür ülkemizde idam cezası yok. Ben idam cezasının tamamen işlenmiş bir cinayet olarak görenlerdenim.
Süreniz bitti, açtınız.
Ama idam cezası olmaması bu suçların yargılanmaması anlamına gelmez.
Teşekkür ederim.
Kürtlerin dostuyum diyorsanız, Kürt düşmanı değilim diyorsanız bu konuda bir araştırma yapılmasını kolaylaştırın.
Burada soru sormak istiyoruz. Ortadaki muğlak kalan yanların açığa çıkartılmasını istiyoruz. Ve bunu da bunu da sesimizi ulaştırabildiğimiz kadarıyla bütün Türkiye halklarına, işçilerine, emekçilerine, yoksullarına iletmeye çalışıyoruz. Çünkü Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı da ya da diyelim ki bu savaş ekonomisi dediğimiz bu ekonominin esasen muhatabı milyonlarca işçidir, emekçidir. Sarayın etrafında kümelenmiş üç beş tane savaş baronu değildir.
Kısaca söyleyip geçiyorum. Bakın bütün bu krizli dönemde, bütün bu krizli dönemde yaşanan iki tane şey var. Birisi bu savaş tamtamları içerisinde hiç de kriz yaşamayan, parasına para katan, rantına rant katan bir avuç kalemici var. Ama hem savaşın sonuçlarını yaşayan, hem de ekonomik, ekonomik krizin sonuçlarını yaşayan milyonlarca işçi ve emekçi var. O yüzden biz sözümüz esasen bu savaş atmosferinde bir dolgu malzemesi gibi kullanılmaya çalışılan, bir savaş arkası lojistiği gibi kullanılmaya çalışılan işçilere, emekçilere söylüyoruz. Şimdi sınır güvenliği çok da bahsedildi. Hemen kısaca birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi sınır güvenliği deniyor. Güzel. Kuzey Suriye Rojava ile ilgili tespitlerde bulunuyor. Ben şimdi şunu soruyorum. Bütün bu süreç boyunca, bütün bu süreç boyunca ne oldu Suriye'de? Ne oldu Suriye'de? Cihatçı çeteler ortadan kalktı mı? Örgütlenmeleri dağıldı mı? Hayır, tam tersine. Bunlar örgütleniyorlar. Ve bizzat iktidar tarafından da bunlar organize ediliyorlar.